Can hoş geldin. Lan Can'ı niye banladın? Can'ı niye banladın? Şey Yiğitcan. Aa. Bir dakika. Can'ı niye banladın? Yanlışlıkla oldu. Çabuk aç canım. Ha tamam. Kalbim kırıldı.
Sanki kurşun kalemle silgiyle çiviyle geçiyor. Kalk sen dövmeni yap ya. Kalk şuraya bak. Sinirlendim ha. Vallahi yakalayayım öldüreceğim. Elimde kalacaklar ya.
Hi guys bro.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere
Dünyanın en kötü dövmesi ikinci videoyu çekeceğiz. Ama nasıl çekeceğiz?
Nayda.
Bilal geçen seferkinde çok zayıf bir şey yaptırmıştı. Bu sefer Bilal'le başlıyoruz.
Yine yaptıralım dedik.
Bilal'e de dedik. Üçümüz yaptıracağız dedik. Şimdi Bilal'e bir yaptıracağız burada dövme. Kendimize yaptırmayacağız.
Biz yaptırmayacağız ama Bilal'e yapacağımız dövme de sürpriz olsun.
Öyle relax edeceğiz.
Hadi gel.
Ve bugün dövme dışında Bilal Hancı'ya neler yapacağımızı söylemiyorum.
Bakalım olursa tabii.
Arkadaşlar bugün dünyanın en kötü dövmesi 2'yi çekeceğiz. Birinciyi zaten izlemiştiniz. İzlemeyenler için linki açıklama kısmına bırakıyoruz.
Bak birincisi.
Hala duruyor. Silinmiyor.
I love you bro. Erkeklerden hoşlanır, nefes alsın yeter ya.
Bilal
Bilal'inki de My Heart 52.
Benimki çok iyi oğlum. Allah razı olsun. Dur, dur.
Kabul ediyorum. Benimki biraz olabilir.
Fatih Yasin'in ayol yazıyor burada.
Evet.
Şimdi bir kural koyduk. En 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 ağırlarını yaptıracağız.
Daha ağırlarını yaptıracağız.
Kimse de itiraz etmeyecek. Ağlamak, zırlamak yok.
Ailelerimiz falan izliyor. Saçma sapan şeyler yazmayın.
Tamam yok, küfür yok, küfür yok.
Tamam o zaman sen büyüksün, ilk sen başla o zaman.
Yani küfür falan yazmayın. Ya fark etmez ama dediğim gibi.
Geçen de sen gibi. Küfür yok.
Yani küfürlü mafürlü şeyler yazmayın.
Ailelik bir şey yok, doğru. Hello. Can I write something for tattoo? <laughs>
Bilal sen çıkıyorsun.
Bilal sen çık.
Biz senin dövmene karar veririz, sonra buluşuruz.
Yazı mı sence yoksa resim mi?
Bak bende kalp ve yazı var.
Tamam.
Resim ve yazı var. Sende de yazı var.
Buna resim de ekleteceğim.
Şampiyon Fenerbahçe kalp.
<laughs>
Onu ben değişik bir kalp yaptırayım.
Şuradan kalp emoji, kalp PDF.
Yo resim olur.
Tamam onu bir sil, görür bakar diye.
Yaklaşık 15 dakikadır içeride dövme yazıyorlar. Yani ne olabilir ki Allah sen ya.
Bu arada Bilal Hancı'nın nasıl bir Trabzonsporlu olduğunu biliyorsunuz ve Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında büyük bir sıkıntı olduğunu da biliyorsunuz. Bilmiyorum, benim bildiğim kadar Fener'i günahı kadar sevmez yani.
Sevmiyor arkadaşlar. Futbol işleri böyle işler. Biz vallahi benim için
Ben hiç anlamıyorum biliyor musun? Benim bacağıma git şey yaz.
yeniden resimler.
Kayseri Spor yaz, umurumda olmaz yani. Resim kalp kalp.
Kalp mi?
Kalp.
En kötü kalpler yazayım mı?
En kötü kalp.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Çok kötü bir şey değil mi? Düşünsene hayatın sonuna kadar o dövme kalacak ve sildirmesi daha zor dövmenin yani. Çok kötü. Gerçekten kötü.
En kötü kalpler.
Şu şeytanlı olanı, şeytanlı olan. Hani.
Oğlum bu çocuk bizi yemin ederim öldürür kanka. Vallahi billahi öldürür.
Yazıyor mu şu an?
Aynen.
Ya ne fok balığı gibi konuşması ya. Aa, 5 lira dövme mi yaptırdın? Oha.
Ben tedirginim oğlum vallahi. Ya gerçekten bu benim dünyadaki en büyük korkulu geçireceğim gün olacak muhtemelen.
Yazıyor mu dedim ki.
O zaman kışkırtma.
Açma vallahi açmak yok.
Kim vurdu kafama?
Açarsan vallahi Atakan vurdu yemin ederim.
Gel buraya Atakan. Atakan gel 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 gel.
Ben mi vurdum? Ben burada 2 saattir kızla oyun oynuyorum lan. Hadsiz.
Hadsiz.
Eylül.
Oğlum bana o kadar sert bir şey yapmayın ha, tamam mı sakın.
Niye alaka oğlum? Ona ne yaptırdıysak sana da yaptıracağız.
Bak ben uyarıyorum, o kadar hafif bir şey yapıyorum ben size, ben bu sefer söylüyorum yani.
Yok yok. Ona ne yaptırdıysak sana da yaptıracağız.
Oğlum bak saçma sapan bir şey yazmadınız değil mi?
Bak küfür yok, siyaset yok, futbolla ilgili bir şey yapmak yok.
Evet.
Tamam mı?
Big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine,
Ya çok kötü. Bir de hani bayağı şey bu. Trabzonspor'a aşık falan ya. Çok kötü lan.
Aa iyi yapıyor adam ha. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle çizgi çizgi çekiyor.
because you want, shining like it's neon, rock like kings of Leon.
Az kaldı lan, çok az. Bilal anlayabiliyor musun ne yazdığını kanka? Az çok.
Ne futbol, ne siyaset, ne din.
Dur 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 acıyor dur.
Hiçbir şey yok.
Hiç alakası.
Düzgün şey yaptırdık yani.
Oy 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 oy. Bu arada bizimkiler de yapılana kadar kimse görmüyor ha.
Aynen. Sen de bakmayacaksın yani. En son açacağız değil mi? Çünkü o görürse aynısını bize yaptırır kanka.
Dövmem var. 2 tane var dövmem. Biri burada, biri de ensemde. İkisini aynı anda yaptırmıştım bu arada. 2 tane neredeyse en acıyan yerlerden biriydi. Adam bana şey demişti. Robot musun lan sen, nasıl canın acımıyor falan demişti.
Yeah, shoot, shoot.
Bitti mi Bilal'in dövmesi?
Sonunda verecek. Evet.
Ben bu kadar gerginlik olduğu için ben bu dövme yaptırma olayını iptal ediyorum. Kendim yaptırmıyorum.
Niye gerginliği ya?
Ne alakası?
Gerginlikten dolayı ben yaptırmak istemiyorum.
E ben niye yaptım, salak mıyım ben?
Ne alakası var ya?
Gerilmeyecektin o zaman.
Ben de yaptırmıyorum o zaman.
Ben yaptım.
16 yaşımda yaptırmıştım ben ya da 15, hatırlamıyorum. Ya 15 ya 16.
O yaptırmazsa ben de yaptırmam.
Vallahi yaptırmıyorum.
O yaptırmazsa yemin ederim ben de yaptırmam bile.
Yaptırmıyorum.
Ben gergin değilim ki.
Hayır. Gerginsin.
Yo değilim.
Gerginsin.
Haklı vallahi.
Ya ben sakinim zaten.
Ben sakinlik falan da istiyorum. Ben dövme falan yaptırmak istemiyorum.
Ben de yaptırmam o zaman. <laughs> Vallahi yaptırmam.
Video çekiyoruz ya.
Yemin ederim yaptırmam ben.
Eğlence kanalıyız ve gerginsin. Bir saattir.
Yo sakinim.
Ben yaptırmıyorum abi.
Mal mısın oğlum ya?
Yaptırmıyorum, zorlama Allah Allah.
Neyi yaptırmıyorsun?
Yaptırmıyorum.
E ben niye yaptım?
Tamam iptal edelim. Tamam senin dövmeyi sildirelim.
Yapmıyor. İptal edelim.
Windows'u saate kullanmıyorum. Bilgisayar yeni geldi. İşlemciyi yeni aldım. Format atıp ondan sonra yapacaktım ama format atmaya hala üşeniyorum maalesef. Ailem bir şey demedi dövme durumunda. Ne desinler? Niye bir şey desinler ki? Biri babamla ilgili zaten dövmelerim. Bir de ölen kedimle alakalı. Onun şeyi var.
O zaman iptal.
Neyi sildiriyor ama adam yaptırıyor mu ya? Kolay mı o şey sanki kurşun kalemle silgiyle silinir geçiyor.
O zaman şey yapalım, iptal.
Düşünsenize bunlar arkadaşlarınıza gidiyorsunuz dövme yaptırmaya. İkisi ben yaptırmıyorum falan diyor. İşlemci i7 9700K.
Videoyu kapatalım.
Niye kapatacağız videoyu?
Yaptırmıyorum çünkü oğlum ben yaptırmıyorum.
Niye yaptırmıyorsun ya?
O yaptırmazsa ben hiç yaptırmam.
Param yok çünkü ben yaptırmak istemiyorum.
Ha bende de yok doğru.
Ha videonun başında bilmiyor muydun paran olma? Ne alaka bir de param yok diyor ya?
Yeni fark ettim. Vallahi param yok. Yaptırmak istemiyorum ha. Param var ama yaptırmak istemiyorum.
Oğlum nedir her seferinde senin böyle triplerine mi uğraşacağım ben ya? Kalksana. Sinirlenmeye başlıyorum ha. Vallahi. Bokunu çıkardın ha. Atakan. Mal ya. Tam bir mal ya.
Sana zaten yaptırmadık Bilal. İptal edelim.
Tam bir mal ya.
Başka bir şey çekelim.
Nasıl başka bir şey çekelim Fatih, sen iyi misin ya?
Oğlum bugünümüzü mü
Bu Atakan'da Kaan'ın kanserliğini seziyorum. Çok ciddi. Motive'nin şarkısını dinledim. Yemin ediyorum Kaan'ın kanserliğini seziyorum bu Atakan'da.
haram edelim ya Allah Allah.
Nasıl etmemekle video çekeceksin oğlum ya? Bak vallahi gebertirim sizi ha.
Böyle bir şey yapamaz.
Kalk sen dövmeni yap ya. Kalk şuraya bak, vallahi sinirlendim ha. Kalk şuraya. Kalk yat şuraya ya. Ne bakıyorsun oğlum bana?
Allah Allah.
Ne bakıyorsun oğlum bana?
Yok deli misin sen?
Nasıl değil, sen mi delisin?
Kafayı.
Video çekiyoruz burada, yok ben yapmam onu. İyi ya.
Tam Ordu'ya gidiyorum ben daha video.
Hadi çıktı git. Nereye gidiyorsan git hadi. Git. Senden mi uğraşacağız ya?
Bilal ben, Atakan Kaan amına koyayım, yemin ediyorum öyle ya. Eylül destekleyen adam 3 liraya alamış. Abla şu Sasi Hazretlerini izler misin demiş, bir link atmış. Videodan sonra bakacağım. Teşekkür ederim donate'in için.
Bilal bak o yaptırmazsa ben...
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mal gibi etrafında olur.
Ben dövme
Yapacaksın yap. Niye yaptın? Niye yaptın? Anlamadım ya.
Oğlum sana zaten basit bir şey yaptırdık. Basit basit.
yaptırmak istemiyorum.
Çekmiyorum videonuzu ya.
Oğlum öyle olmaz.
Abi onun durması lazım. Ya durmasını da...
Olmaz öyle olmaz.
Ne çekti şuraya fotoğraf? Ben yapmıyorum tamam, ben çekmiyorum ya. Ya sen var ya tam bir dangalaksın ya. Ya seni tanıdığım güne lanet olsun ya. Sen çok salak bir çocuksun ya. Sen tam bir aptalsın ya.
Sildirebiliriz yani. Hemen sildirebiliriz. Problem yok.
Oğlum diline dövme yaptıracağım seni. Kalk şuraya.
Siktir.
Diline dövme yaptıracağım. Günah. Ne bu Fenerbahçe oğlum ya?
Tamam ben mi yaptım?
Ya niye kim yaptı bunu?
Ben mi yaptırdım? Tamam sildiririz.
Diline dövme yaptım. Kalk şuraya. Kalk. Vallahi gebertirim seni. Kalk şuraya lan. Kalk şuraya lan.
Dövmede şampiyon Fenerbahçe kalp yazıyor.
Oğlum bak buraya geleceksin buraya. Bak buraya geleceksin buraya. Gel buraya. Bak sabah kadar kovalarım seni Tayland sokaklarında. O deliklerine dövme yaptıracağım bunu. Bunu ben geberteceğim onu bak. Vallahi yakalayayım öldüreceğim. Elimde kalacaklar ya. Geç. Kalkacağım. Dövme yapacaksın kalk.
Ben yaptırmıyorum.
Kalk.
Yaptırmak istemiyorum.
Bak döverim seni.
Yok.
Bak bugüne kadar dövmedim seni, döverim seni. Kalk.
Tamam yaptıracağım.
Kalk.
Tamam yaptıracağım.
Kalk yapacaksın.
Tamam yaptıracağım. Sakin ol. El böyle ama. Sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol.
Kalk hadi.
Sakin ol.
Kalk, ben sakindim.
Bir sakin ol.
Bak ben gergin değildim, şimdi gerildim, şimdi sinirlendim bak. Bak anama küfretseniz bu kadar sinirlenmem oraya. Bak anama küfretseniz bu kadar sinirlenmem. Kalk.
Tamam tamam bir sakin ol.
Dışarı çık. Çık burada bağıramıyor dışarı çık.
Bir sakin ol. Bir sakin.
Apex bilgisayarımda yok. Uzun zamandır yayın yapmıyorsun diyorsun da ben bir haftadır her gün yayın açıyorum. Sen görmüyorsundur büyük ihtimalle. Kedi patisi gibi değil mi? Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Easy boy.
Kalk ayağa kalk.
Relax.
Ayağa kalk.
Relax.
Ayağa kalk. Geçiyorsunuz oğlum siz benimle.
Geçmiyor.
He?
Sakince konuş.
Mi geçiyorsunuz siz benimle?
Seninle sakince konuşmaya çalışıyorum.
Sakin de konuşma benimle. Sinir olacağım şey yazıyorsun buraya sonra yok ben dövme yaptırmayacağım. Bok yaptırmayacaksın. Bak o deline dövme yaptıracağım seni. Şeye dövme yaptıracağım. Kalk şuraya kalk lan oğlum.
Tamam ben yaptıracağım.
Bak insanlar sonra beni sinirli zannediyor. Buraya gel, buraya gel. Fatih kaçma, buraya gel. Oğlum bak gel buraya. Buraya gel, buraya. Buraya gel.
Ha siktir ya.
Benim sinir olacağım şeyi biliyorsun.
Dikkat, dikkat. Aa. Dikkat et.
Daha.
Polisi ararım.
Ya.
Ararım.
Size bir daha bir iş yapanlar siktir git ya.
Polisi ararım. Polisi ararım. Bak polisi ararım.
İkinizin de ağzının içine dövme yapacağım.
Polisi ararım.
Ağzının içine dövme yapacağım.
Hayvan tamam geliyorum şimdi, bak bekle sen. Alo. Aa, ne yaptık ki lan sanki?
Hadi gidelim ya.
Vallahi vurup vurup duruyor. Motora bine gidelim.
Al gidelim. Yaptırmıyorum oğlum, zorla mı ya?
Fatih oraya gelin dövmeyi yapacağız. Bak vallahi bir daha video çekeceğiz.
Ben yaptıracağım, paramı alıp geliyorum.
Fatih. Geç şuraya.
Aa!
Ay sikerim, geç şuraya. Dövmeyi yapacaksınız abi. Dövme yapılacak. Bu video tamamlanacak.
Yapmam.
Bak benimkini niye yaptınız o zaman? He? Benimkini niye yaptın? Yok lan Fatih gel. Kardeşim buraya gel. İçeri geç.
Ben yerine park ediyorum.
İçeri geç. İçeri geç.
Park ediyorum, park.
İçeri geç. Fark ediyorum. Geç vallahi üstünü başını yırtacağım senin. Geç şuraya. Vallahi geberteceğim seni ha. Geç şuraya bak. Vallahi geç.
<laughs> Şunun bakışına bak lütfen. Bu ben. Yanımda kavga olurken ben yemin ediyorum böyle bakıyorum ben de. Ne yapıyor bunlar? <laughs>
Bak çıldıracağım bak.
Fark etmeyeyim yani.
Çekme şunu ya. Çekme oğlum.
Tişört almam lazım.
Çekme. Kapat. Çekme. Kapat şunu Serhat.
Kafamı vurma.
Dövmeyi yapacaksın, geç.
Bakar mısın? Tişört al bana.
Oğlum bak benden dalga geçmeyin bak ben bak sinirleniyorum vallahi ben seni bak geç şuraya dövmeyi yapacaksınız.
Bana tişört al, yaptıracağım. İnsanlar bakıyor, yaptın ayıp.
Bana ne insanlardan oraya geç. Benim ne kadar hassas olduğumu biliyorsun bu konuda. Bak anama sövsen yapsan buraya bu kadar kızmam ben sana. Niye diye geldik buraya, bir dövme yapılacak diye geldik. Bana dövme yapılıyor. Biz dövme yapmayacağız, gidiyoruz ya.
Onu da çek.
Nasıl ya? My friend, this clay. Hey. Abi gidiyorlar. Ya sizi tanıdığım güne la... Oğlum bak Serhat bir çekme Allah sen ya. Bir siktir git ya. Ya bir siktir git ya.
Ay bana böyle bir şey yapsalardı, aynen ayağının altı simsiyah olmuş, ben de ona şey yaptım. Bana böyle bir şey yapsalardı var ya, büyük ihtimalle kenara geçip ağlardım. Çünkü ben sinirlenince bir şey söylemiyorum. Oturup kenara geçip ağlıyorum kendi başıma. Bir iki saat sonra bağırmaya başlıyorum.
Gel şuraya 2 dakika gel, insanlar yanlış anlayacak ya. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar Fenerbahçeli arkadaşlar yanlış anlamasınlar. Yani siz de Fenerbahçelisiniz. Sırtınıza Galatasaray, şampiyon Galatasaray, Beşiktaş, şampiyon, bu kalıcı bir dövme yani. Şampiyon Trabzonspor yazısı size kızarsınız, anladın mı? Yani ben de nasıl Trabzonspor olduğumu az çok biliyorsunuz. İnsanlar biliyor yani bunu. Ben ailemden sonra benim için Trabzonspor gelir, anladınız mı? Yani benim için önemli bir şey bu. Kimse kusura bakmasın. Ben hani Fenerbahçe bu bir hakaretle alakalı bir durum değil yani. Aa çok acıyor ya. Aa, çok acıyor.
Çok kötü oldu. Çok üzüldüm şu an. Bu ne Kiki izledik tabii ki de.
İyi anne ne olsun şeydeyiz, Tayland'dayız. Sen annemle konuş.
Tayland'dayız.
Allah seni versene ya.
Az dur annem ya, annem dur.
Beyan Tamam bir şey diyeceğim Beyan.
Lan önemli, hastaymış.
Yok ben tamam bir şey diyeceğim.
Lan hasta.
Geçmiş olsun diyeceğim. Versene bir şey diyeceğim ben ya.
Lan hasta.
Tamam versene Beyan teyzeye bir şey diyeceğim, gel.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ben.
Bir beni dinler misin? Ben sana adam madam değil.
Adam madam, adam madam, ikiniz de adam falan değilsiniz.
Ben sana ne dedim?
Değilsiniz.
Bu yaptırırsa ben de yaptırırım demedim mi?
Değilsiniz.
Bu yaptırdı mı?
Ya değil. Oğlum hala beni salak yerine koyuyorsunuz ama baştan planlamış olduğunuz bir şey için hala beni salak yerine koyuyorsunuz.
Ben ne yapabilirim? Planlanmış bir şey yok.
Özellikle şuna baksana tipe, vallahi sen ya. Allah sen ya.
Dedem hastaymış.
Kimse bana planladı diyemez. Kimse bana diyemez öyle bir şey.
Türkiye'ye nasıl gidebilirim en hızlı?
<laughs> Dedem hastaymış. Türkiye'ye nasıl gidebilirim en hızlı? Gerizekalı ne yaptı? <laughs> Gerçekten çok kanser lan. V for Bite. <laughs> Ananı sikeyim, çok sinir oldum şu an Atakan'a, öyle böyle değil var. Yanımda olsa böyle öyle bir döverim ki onu anlatamam size. Neyse, V for Bite 2 lira yollamış. İzlersen belki seviniriz demiş. Bakacağım. Videodan sonra donate'lere bakacağım.
Dedem hastaymış.
En hızlı mı?
Allah var ya. Allah sizin gibi arkadaş kimseye vermesin.
Kanka ben bilet alırım sana.
Tayland'da altını üstüne getirdin ya.
Odamdan çık.
Tayland'da turizm tarihinde ilk defa böyle bir şey oldu ya.
Odamdan çıkar mısın? Odamdan çıkabilir misin?
Hay odana da sıçayım, sana da sıçayım ya.
Hadi abi.
Ben o dövmeyi size yaptırtacağım. Tamam mı? O dövme yapılı. Ben ne diyorsam o yapılacak yani.
Çekmeyin.
Yap yap öyle spastik hareketler yap. Yap yap.
Şampiyon
Yemin ediyorum bu Kaan. Yemin ediyorum bu Kaan. Allah belamı versin ki bu Kaan ya. Yemin ederim böyle ya. Böyle çok ciddi bir ortamda bir şey konuşurken, ciddi bir şey konuşurken Kaan da böyle hareketler yapıyor. Böyle falan yapıyor. Bilmem ne falan diye deliriyor. Ah, delireceğim. Bak gerçekten Kaan'ı gördüm ve şu an çok sinirlendim. Gerçekten. <laughs>
Fenerbahçe.
Çıldıracağım. Bu ne amkiki izledik. 35 kez izledik. Yeter artık.
La.
Hayır.
Kim şampiyon? Galatasaray.
Galatasaray mı?
Galatasaray.
Güzel. Tamam kapatalım ya.
Sen benim şivemle dalga mı geçiyorsun sen?
Vallahi kapatalım. Kapat lütfen. Ben bu kadar gerginim.
Tamam aynen bitir. Bitir bitir.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı like.
Arkadaşlar like atın ki daha devamlı.
Yok ya ben... Hadi hadi vallahi ben yediremiyorum kendimi şu anda Fatih. Vallahi gelin ya.
Niye yediremiyorsun?
Oğlum hadi lan tamam kapatalım.
Sildiğin dövmeyi mi yediremiyorsun? Silmişsin zaten oğlum. Ben kendime niye yaptırayım ki?
Neyi?
Eğer siz...
Kaan'ın kayıp abisi mi? Atakan Kaan'dan daha küçük diye biliyorum bu arada. Kaan 93'lü, bu 94 falandır büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum yani.
Bak siz bu işi ayarlayıp buraya gelmediyseniz ben de şerefsizim.
Ha.
Ayarlamadım.
Sen bu adamı
Tamamen senin gerginliğin yüzünden.
Ayarlamadın değil mi?
Ne yazdırayım? Bilal 61 mi yazdırayım he? Tamam.
Oğlum söylemedik mi? Sen söyledin, geldin söyledin. Din yazmayacağız, siyaset yazmayacağız, futbol yazmayacağız sen demedin mi?
futbol değil ki o.
Sen dedin kameranın başında.
Şuraya bakar mısın?
La sen demedin oğlum, sen demedin.
Ya.
Tamam bir şey ben gergin yapmadım zaten.
Gergin oldun.
Tamam yapacak.
Tamam istediğimizi yaparız.
Olmadım ben.
Tamam sıkıntı yok.
Yapacak bir şey yok.
Ama ben yaptırmıyorum böyle
Perdeli açsana.
Ha?
gerginlik olduğunu sürece.
La vallahi öldüreceğim seni ya Allah, yemin ediyorum ha geberteceğim seni ya.
Kapıma vurma, kapıma vurma, kapıma vurma.
Niye gebertiyorsun oğlum?
Vallahi bak bana dalga geçer gibi yapma oğlum, bak yapma, bak yapma.
Ya ben seninle dalga mı geçiyorum?
La yaşıma hürmet göster bari ya, yapma ya.
Yaşına hürmet gösteriyorum.
La yap ya.
Hürmet gösteriyorum yaşına.
Yapma ya, hareketlere bak ya, terbiyesiz misin?
Ya benden uzak dur o zaman. Benden uzak dur.
Ne konu bak gebertirim seni ha.
Tamam uzak dur benden o zaman ya. Ne yapayım? Kendimi savunamıyorum şu an.
O dövmeyi ben yaptıracaktım, sen milletin içinde beni dövdün, rezil ettin beni. Şu an Tayland'da nasıl çıkacağım sokağa onu bilmiyorum ama. Benim elimde olan bir şeyse ben yaptırayım aynısını ama o yaptırmadı.
Hala bu.
Arkadaşlar bu arada görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Bunun tahrik etmesi, bunun tahrik etmesinden daha kötü.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Böyle bir şey olamaz. Diyor ki yapma sen, yapacağım, yapacağım. Bari daha mantıklı bir şey söyle bana ya.
<laughs> Anlamadım.
Allah ama bir şey diyeceğim sana Atakan. Çok ayıp ettiniz. Yemin ediyorum çok ayıp ettiniz.
Tamam ayıp ettim hadi. Tamam beni abi kardeşin değilim ben abi.
Bilardo oynayacak var mı?
Senin abi. Tamam ayıp ettiysem reddet beni.
Adam bekliyor kapıda.
Kardeşim değilsin.
Sana göre kolaysa zaten ben... Kardeş yanlış demişiz kardeşim.
Saçlar mı yağlı?
İkinci darbeyi vurdum. Sen benim abim değilsin. Yürü. Şampiyon Fenerbahçe. <laughs> Bilal şaka yapıyorum lan.
Çok kanser. Gerçekten çok kanser. Megway'i izledik, evet ben de çıkmışım. Hatta bu videodan önce mi ne izlemiştik? Şimdi şu donate'lere bakayım.